Merhaba arkadaşlar, ben Oxford Doğa Koleji İzmir'den Arda Algül. Bugün size bir tane deney göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi deney malzemelerimiz su, karabiber ve şampuan. İlk iş olarak karabiberimizi suya döküyoruz. Sonra durduk, elimizde hiçbir şey olmadığı halde parmağımızı suya değdiriyoruz. Gördüğünüz gibi bir şey değişmedi. Sonra bir de şampuanla deniyoruz suda neler olup bittiğini. Elimize bir parça şampuanı alıyoruz. Sonra suya değdiriyoruz. Bakın suda açılma meydana geldi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.